Gün geçmiyor ki skuterların üzerinde birisi kazaya ya da can kaybına kurban gitmesin.
İki gündür yastayız. Çok üzgünüz. Yani gerçekten çok kötü. Scooterlara karşıyız. Köşe başında, her köşe başında bir scooter var.
Büyük şehirlerde elektrikli scooter sürücülerinin karıştığı birçok kaza meydana geliyor ve her geçen gün bu kazalara yenileri ekleniyor. Geçtiğimiz günlerde de iki lise öğrencisinin kullandığı elektrikli scooter kaza yaptı ve o gençler hayatlarını tam bu noktada kaybettiler.
Burada öğretmenleri yas, yasta ağlıyor, ağlayarak çiçek bırakıyorlar, mum yakıyorlar. Çok da seviliyorlarmış herhalde.
Kazanın ardından olayın yaşandığı bölgede güvenlik kamerası ortaya çıktı ve aracın hızla ilerlediği görüldü.
Ama tabii yani o, o sesi duyduğum zaman o ses ancak hızlı bir araçtan çıkar yani. Yani o iki tane insandan o ses nasıl çıktı ben hala şey yapamıyorum yani.
E, e, scooterlı olmasam, yaya da olsam o araba bana çarpardı. Yani o kadar hızlı gidiyor.
Can almaya devam eden bu scooterlar ulaşım aracı olarak kullanılıyor. Peki Antalya'nın sokakları ve caddeleri bu ulaşım aracını kullanmak için elverişli mi?
Burada gideceği, Antalya'ya gideceği bir yer var mı? Belki üç beş tane bir yer görürsünüz. Yani o da şöyle bisiklet yolları var ya. Ha onun haricinde şimdi bu caddede var mı? Yok.
Şu andaki altyapısıyla şu anda uygun değil. Ama kullanılıyor. Bizim altyapıların uygun değildir diye bu yenilikten kaçmamamız lazım. Yetkililer derhal bunun çaresini bulması lazım.
Başkan Gökmen Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni de göreve çağırdı.
Büyükşehir Belediye'miz bilhassa boş durmayacak. Festivallerin yanında bu tür şeylere de önem verecek. Üst geçit yapması lazım, kavşak yapması lazım, bisiklet yolları yapması lazım. Yani trafik kültürümüzü geliştirici faaliyette bulunmamız lazım.